Eylül'ün mutfağından herkese merhaba. Bugün sizlere aslında zor gibi görünen ama çok kolay, herkesin kolayca kırılmadan, çatlamadan yapabileceği elmalı rulo pasta tarifi vereceğim. Hadi yapımına geçelim. Öncelikle 6 adet rendelenmiş elmayı tencereye alalım. Ardından bir su bardağından bir parmak eksik şeker, 1 tatlı kaşığı tarçın ve 1 çay bardağı da cevizi ekleyip suyunu çekene kadar pişirelim. Elma harcımız piştikten hemen sonra yağlı kağıt serili fırın tepsisine döküp aralarında boşluk kalmayacak şekilde tepsiye yayalım. Yaydıktan sonra kenara alıp kekini hazırlayalım. 1 su bardağı şeker ve 3 yumurtayı karıştırma kabına alıp köpük köpük olana kadar 3-4 dakika çırpalım. 1 çay bardağı süt ekleyip karıştıralım. 1,5 su bardağı unu eleyelim. 1 paket vanilya ve 1 paket de kabartma tozunu ekleyip karıştıralım. Hazır olan harcımızı elmalı harcın üzerine döküp dikkatli bir şekilde her yerine yayalım. Elmalı rulo pastamız pişmek için hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 20 dakika pişirelim. Ve rulo pastamız pişti. Kekimizi fırından aldıktan sonra üzerine pişirme kağıdı sererek tepsiyi ters çevirelim. Üzerindeki pişirme kağıdını soyalım ve kekimiz sıcakken rulo şeklinde sararak soğumaya bırakalım. İyice soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri ve isteğe bağlı çikolata sos döküp dilimleyip servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.